Şişt. Oğlum bura mı lan, emin misin?
Ne bekliyordun? Çay servisi yapılan otogar mı? Kaçak gidiyorsun.
Oğlum İncil top oynuyor lan burada.
Şş, bana bak. Vazgeçmek istiyorsan bu son şansın. Buradan artık geri dönüş yok ona göre.
Ya başlama yine ya, Allah Allah. Vazgeçmeye mi geldik buraya? Ne yapacaksak yapalım hadi.
İyi tamam gel lan. Hayırlı akşamlar.
Buyur.
Almanya yolcusu vardı.
Geç.
Bu ne lan? Sen şimdi bu yolda molda bir sıkıntı çıkmaz diyorsun yani öyle mi?
Sıkıntı istemiyorsanız uçağa bineceksiniz kardeş. Parayı peşin alırız. Kim gidecek? İkiniz birden mi? Çocuk varsa onlardan da para alırız.
Yok yok, çocuk falan yok benim. Bir tek ben gidiyorum.
İyi.
Şey, Dortmund'dan geçiyor mu? Ben Dortmund'a gideceğim.
Bana ne? Biz sınırdan geçiririz. Gerisi sana kalmış. Sonra sonra bulursun.
Olur.
Geç diğerlerinin yanına. Sabaha karşı kamyona binersin.
Tamam.
Şş, kendine dikkat et tamam mı lan?
Tamam.
Bana bak. Böyle bir sıkıntılı durum falan sezersen arkana bakmadan koş hemen tamam mı? Sen kahramanlık yapmaya kalkarsın sakın yapma öyle bir şey. Bu işte yalnızsın tamam.
Tamam tamam ya. Yok yap. Şey yapmam. Allah'ın izniyle gideceğim. Tülay'ı alıp geleceğim ya. Düğünde buradayız inşallah.
İnşallah kardeşim.
Tamam sen bekleme artık istersen. C- Cemil.
Ha.
Şey. E, araba sende kalsın. Tamam mı? Ama şey yap, o radyatörüne falan baktır, hep su kaynatıyor araba.
Ha.
Yani dikkatli ol, tamam mı?
Ha, tamam sabah götürürüm tamirciyi.
Tamam hadi. Cemil.
Ha.
Şey bile. E, arka lastiklerine falan da baktır. Sorun olmasın yani.
Tamam ulan.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Tamam tamam.
Afiyet. İki tane veriyorum size de değil mi?
Cemil kolay gelsin.
Oo biraderim hoş geldin. Hoş geldin, geç otur, geç. Al bak çayın da hazır.
Eyvallah Cemil. Ya ya bu kahvecilik işi de sana bayağı yakıştı ha.
Afiyet olsun. Sağ olasın, yapıyoruz bir şeyler ya. Yani daha verimli olduğum meslekler vardı tabii.
Tufan yok mu ya?
Yok Tufan yok. Hasta o biraz, gelemedi. Evden falan çıkamıyor. Bayağı kötü olmuş.
Yok geçmiş olsun, selam söylersin.
Söylerim. Hayırdır sen niye sordun Tufan'ı? Sen görevde misin lan bu arada? Devriye arası falan mı?
Ha görevdeyim de bu karakol bayağı bir karışık. Ayak altında dolaşmayayım dedim, çıktım ben de.
Ayak altında dolaşamayacak kadar ne var böyle ya?
Ha ya bu sana geçen bahsettiğim şebeke vardı ya, insan kaçakçılığı şebekesi.
Ee?
Onunla alakalı sağlam bir ihbar almışlar. Bu sefer tepelerine çökecekler.
Deme lan.
Ne oluyor Cemil?
Ee, şey, çok sevindim ya, çok sevindim. Çökün tabii. Yani insan hayatı bu kadar ucuz mu? Ben zaten aşırı bilenmiştim bunlara. Çok iyi olmuş, çökün. Çökün siz. Ee, kamyonları falan da tabii önünü kesersiniz şimdi. Oh oh ne güzel, ne güzel. Yapın siz zaten. İnsanlar da bir daha böyle ucuz yollara başvuramazlar değil mi kardeşim? Edepli, adaplı evlerinde otururlar değil mi?
Cemil oğlum ne oluyor sana?
Gideyim ben kardeşim. Gideyim ben çiçeğe bir bakayım. Rutin kontrol. Hadi eyvallah.
Var sende yine bir şeyler de. Hadi hayırlısı.
Ulan ne hallere soktun. Alacağın olsun. İnşallah yola çıkamaz. Ulan kaçırdım anasını satayım.
Eyvah. Polisler bittik biz.
Yakalandık mı lan, ne oluyor? Lan bari sınırı geçeydik ya.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.